Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kur'an inceliklerine devam. Kulu min tayyibati ma razaknakum. Min tayyibat dedi. Minel halal demedi ha. Et-tayyibat ayrıdır, el halal ayrıdır. Allah halal tek yemeyin. Tayyib olan, eska taamen. Kehf suresinde geçiyor ya, ne diyor? Eska taamen. En güzel yemek yemesi lazım. İmanda nasıldır? Ahsen, en güzel fikirleri, en güzel işleri. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ ahsenu. İlme girerken en güzelini yapın. İşe girerken en güzelini yapın. Yemek yerken halalla yetinme. Tayyibatı yiyin. Böylece size dedim kulu yiyin min tayyibati ma razaknakum. Size verdiğimiz rızıkları onlardan istifade edin. Min için kullandı? Tayyibatı anladık. Allah en güzel şeyleri yiyin diyor. Faydalı. Min için dedi? Ba'diyeti ifade eder. Öyle çok tıka basa yerseniz hastalık oradan başlar. Ve la tusrifu kulu veşrebu ve la tusrifu. Ve la tusrifu, çok fazla yerseniz hastalık. Şimdi tıp bunu ispatlamış. En çok ölüm neden oluyor? En çok hastalık, ölümler ispatlandı. Çok yemektendir. Onun için zühd ehli, tasavvuf ehli sülüke girmişler. Allah Resulü'nün evine bakın, sahabelere bakın, tıka basa yok. Onun için min kullandı. Mini ba'diyedir. Hatırlıyorsunuz bir hikayede, tarihte geçer. Bir doktor geldi Resulullah'ın yanına diyorlar sahabelerle. Bir sene kaldı, hasta pek görmedi. Az kaldı dedi, görevimi unutuyorum. Biz dedi yerken çok tok yemiyoruz.
Yemek isterken de aç olduktan sonra yiyoruz. Tıka basa yapmadan geri dönüyoruz. Onun için Rabbim kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Tüm tıp bunun içindedir. Bu ayetin içindedir. Burada da işaretler vardır. Hakikaten min tayyibati okusa yeseydik, GDO'lu gıdaları yemeseydik biz bu hale girer miydik? Fikirlerimiz de GDO'lu, yemelerimiz de GDO'ludur. Gel de toplum çıkart, öyle değil. Burada asas kullu min tayyibati ma razaknakum'dan bu cümlenin tezyilinden murat minnetini ifade eder Rabbim. Onun için razakna azameti ifade eder. Razaktukum demiyor. Orada na azameti ifade eder. Tayyip kavramı içinde GDO olmayan, pislik olmayan, bedene zarar vermeyen, beden senin mülkün değildir. Mesela sigara, habis midir, tayyip midir? Habistir. Tayyip olmasa habistir. Yuhillu lehumut tayyibat yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habas. İslam dini fıtrat dinidir. Detaylıya girmeyeceğim. Ve ma zalemuna. Küfre daldılar, bana zulmetmediler. Zalemuna. Biraz da rızaknakum dedi, kom. Onları muhatap tuttu nimet verirken. Sonra küstü. Sizi sevmiyorum işaretini verdi. Buna iltifat diyorlar. İltifat minel hitab ilel gaybe. Önce kum ve ma zalemun ve ma zalemtumuna. Öne baksan böyle olması lazım, öyle değil. Allah neden iltifat üslubunu Kur'an'da hatta Fatiha'da dahi değerlendirir? Her iltifatın bir nüktesi var. Söyle değerli kardeşim, iltifatın vicheti, illeti, nedeni. Allah siz muhatap değilsiniz, o kadar ki hakirsiniz. Her iltifatın hitaptan gaibe, onun için enfus cem'i kille getirdi, nüfus cem'u kesreyi getirmedi. Ve mâ zalemûnâ velâkin kânû enfusehum yazlimûn. Enfus kullandı. Bazen cem'u kille tahkiri ifade eder. Niçin?
Tayyibatı bıraktılar, habisle uğraştılar. Pis fikirler, pis yemekler. Daimen Kur'an'da beraber zikredilir ha. Allah Celle Celaluhu insanların yemekleri üzerine de çok duruyor. Bizde ikisi de yok. Medya pislikleri bize GDO'lu fikirler verir. Düzen öyle, Diyanet öyle. Hatta bizim medreseler değil, GDO'lu fikirler verirler size. İlahiyete gidin, Resulullah'la savaşıyor. GDO'lu düşünceler. Evet değerli kardeşim. Bir de velakin kanu enfusahum yazlimun mukaddem oldu bu enfus. Asas burada nefslerine büyük bir zulüm ettiklerini, nefsin takdimi, ihtimamı ifade eder. Onların zararı hasru kasırla sen nefsine, bana bir zararı yok. Hepiniz mümin olsanız benim için aynıdır. Hepiniz müşrik olsanız, zalim ve müşrik de olsanız benim için fark etmez. Enfusun takdimi hasri ifade eder. Yazlimun için fi'li müdari gelir değerli kardeşim. Bir de kanu. Velakin kanu enfusahum. Kanu madı ifade eder. Babalardan geliyor bu zulüm. Yazlimun. Bu iş devam eder. Yahudiler devam ediyor ya. Ya hocam hem madı kullanıyor kanu. Kanu bir de devamı ifade eder ha. Hocam neden Kur'an'da kuntum kanu gelir? Devam ifade ediyor. Eskiden var, devam ediyor. Yazlimun, istihdar var. Canlandırma var. Ayrıyeten de bu işin teceddüt ve istimrarı var. Fi'li mudari teceddüt ve istimrarı ifade eder. Şu anda görüyorsunuz Filistin mazlumları, dünya mustazafları hepsi tağutlarla birleşip Filistin'e zulmedildikleri gibi tüm dünya mazlumları zalimlerin zulmün altında inlenmektedir. Yazlimun yok mu? Kanu yok mu? Allah diyor ben bunları böyle bırakırken bunların zulmü devam eder. Dikkatli olun. Yahudilerin zulmü. Onun için Bakara suresinde yaktulun de gelir ha. Katelu demiyor. Öldürecekler. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an'ın bu inceliklerini enfus cem'u kılledir, nüfus demedi. Cem'u kılle bazen tahkiri ifade eder.
Bir de enfuse nefs diyorlar. Nefsen için nefs diyorlar? Senin yanında en nefis olduğundan dolayı nefis. Ya nefesten gelir, asas nefistir. Ama sen o nefsin nefisini Allah yolunda tezyin etmezsen ahlakınla, ilminle, amelinle senin o nefsin hasis olur. Evet değerli kardeşlerim. Kanu yazlimun. Fi'li mudari ile fi'li madi yan yana geldiği anda neyi ifade eder? Bu iş eskiden vardı, devam eder, gelecekte teceddütle. Yazlimun, bazen vuruyorlar, bazen çekiniyorlar. Bazen vuruyorlar, bazen çek. Dünya tağutları böyle değil midir? Dünya müstekbilleri böyle değil midir? Bir de Yahudilerle kol kola evangelistler, Batı kefereleri, Orta Doğu münafıkları beraber kol kola ve alta okuyan da laftan da anlamıyor, dinden de anlamıyor, siyasetten de anlamıyor. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Çok zor bir dönemde, bu dönemde cennete gitmek çok zor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bak.